Bu gecenin sabahı yok. Kimsesiz Doğan.
Her gecenin bir sabahı vardır. Her gecenin bir sahibi vardır. Sen bize hiçbir şey yapamazsın.
Neye göre yapamazmışım?
Manisa Devlet Hastanesi'nde kardeşin var. Hasta bakıcı. Adana'da muhasebeci abin var. Konya'da üniversitede okuyan oğlum var. Birini seç. Nereden başlayacağımızı bilelim. Ona göre de geceyi sabah edelim.